Sindirimini kolaylaştır.
Cacık bitecek. Sana koydu özel. Eve götürürsün.
Sen de sen de sana koymuş gibi devam edebilirsin.
Eve götürürsün. Ha, Bitiyor.
Yiyemem hocam yer yok kalmadı.
Çöpe dökemem.
Yer kalmadı.
Tam doğrama canım.
Senin nasıl yer kalmadı la? Şurada yarım kilo soğuk baklava getireyim.
Göbeği görüyor musun? O ayrı onun için midede ayrı bir yer var.
He.
Onun için yok.
Onu oraya sıkıştır işte.
Orası tatlı haznesi oğlum bu tatlı değil ki.
Şeker dökeyim üstüne.
Yok. Gerçi ben tatlımı da yedim ama ha, dört kare çikolata gömdüm.
Yemekten önce.
Ha. Evde de iki dilim pizza yedim. <laughs> Dünkü kalan pizzayı yedim işte iki tane.
Video dışı.
Hmm.
Aparatif karnımı bastırsın diye. Eve bir gittim karnım guruldu iyice acıktım ben ne yapayım sen bekleyene kadar.
Tuna yapıyor ya.
De
Tuna yapıyor. Sabah kahvaltı bir abi daha gelmedim bir 10 tane pis tost yedim diyor.